Merhaba. Tüp bebek tedavisi öncesinde hastalarımız tarafından bize sıklıkla sorulan 5 soruyu sizler için yanıtladım. Bakalım gelsin sorular. Kilo parametreleri her türlü sağlık problemini tetiklemesiyle beraber tüp bebekteki başarı şansımızı azaltabiliyor. Tabii bunun için belirli bir vücut kitle indeksi veya kilo değeri söylememiz çok kolay değil. Yani 25 değerinin altında tüp bebek daha başarılıdır, 30'un üstünde daha kötüdür gibi bir sonucumuz yok. Ama tabii ki eğer hastalarımızda kilo problemi varsa ve beraberinde eğer tüp bebek tedavisini polikistik over sendromu gibi hastalıklar nedeniyle yapıyorsak muhakkak bu hastalarda diyet ve kilo kontrolü sonrasında tüp bebek tedavi başarı şansımız yükselmekte. Tüp bebek tedavisi öncesinde tabii ki hastalarımıza önerdiğimiz, özellikle sperm faktörü olanlara ayrıca önerdiğimiz, kadınlar için de ayrıca önerdiğimiz vitamin derivlerimiz var. Bunların içinde de genellikle bilimsel olarak ispatlanmış antioksidan tedaviler olmakta ve koenzim Q10 gibi, astaksantin gibi özellikle antioksidan maddelerin yumurtanın iç muhteviyatı ve sperm iç muhteviyatla ilgili değişiklikler yaptığı için önerilerimiz oluyor. Bununla beraber beslenmede ise genellikle alkali diyetler, sebze ve meyveden zengin diyetler ve ayrıca protein alımının yüksek tutulması ve aynı zamanda da karbonhidrat miktarının mümkün olunca düşürülen low karbonhidrat diyetlerin özellikle öneriyoruz hastalarımıza. Doğum kontrol hapları tüp bebek hastalarında bir rutin değil tabii ki. Fakat tüp bebek tedavisi hazırlığı sürecinde adet düzensizliği olan hastalara ya da yumurtalıkta kisti olan hastalara doğum kontrol hapını verip daha sonrasında yumurtalıkları uyarma yapabiliyoruz. Bu hastalarımız fayda görebiliyorlar doğum kontrol haplarından. Tüp bebek tedavisi öncesi olmazsa olmaz testlerimiz arasında erkekler için spermiyogram testi, kadınlar için muhakkak yapılmış bir yumurta rezerv testi yani AMH testi ve özellikle de gözümüzle gördüğümüz, yapmış olduğumuz ultrasonda antral folikül dediğimiz yumurtalıkların gözlenmesi çok önemlidir. Onun dışında hastalarımıza histerosalpingografi dediğimiz ilaçlı rahim filminde muhakkak tüp bebek tedavisi öncesinde istemekteyiz. Tabii ki sigara ve alkol tüketimi tüm vücut hücrelerinde yüksek miktarda tüketildiğinde zarar verebileceği gibi yumurta ve spermlerde de büyük zararlar oluşturabilir. Alkol için tabii ki bunun daha yüksek miktarları olmakla beraber sigara için ise çok az miktarları bile yumurta kalitesini ve sperm kalitesini ileri derecede etkileyebilir. O yüzden biz özellikle tütün kullanımını kesinlikle tedavi öncesinde çok minimale getirmek, hatta mümkünse bırakılmasını istiyoruz. Şimdilik sorularımız ve cevaplarımız bunlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Sağlıklı günler.